Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rezonans Kanunu Gerçekleri 5 videosunu çekmeye çalışacağım. Şu an ortamda biraz rüzgar var ama umarım sesim güzel geliyordur. Umarım görüntümüz de iyidir. Evet, biliyorsunuz ki 4 videodur bu konuyu anlatmaya, bu konuyla ilgili gerçekleri aktarmaya çalışıyorum sizlere. İşin temelini, sırrın sırrını, tarihçesini, hangi inançlarla benzerlik gösterdiğini detaylı bir şekilde bu 4 videoda anlatmaya çalıştım. Bugünkü konumuzda ise biraz böyle örnekler üzerinden gideyim dedim. Aslında bugünkü konu içeriğimi yine trende yazmıştım. Bu sefer de İzmir tatilinden dönüş yolculuğunda yazmıştım. Trendeyim, dönüş yolculuğundayım. Kulağımda kulaklık var. Bir yandan da düşünüyorum dışarıyı seyrederek. Acaba 5. video içeriğimizin konusu ne olsun? İnsanlara ne anlatayım ki bu konuyu biraz daha rahat anlayabilsinler diyorum. Ve diyorum ki öyle bir örnek vermeliyim ki artık bu konu insanların kendi hayatlarında da düşündüklerinde içselleştirebilecekleri ve ben de bunu pek çok kez yaşamıştım diyebilecekleri bir örnek olsun diyorum. Hani hatırlıyorsanız ikinci video serimizde sizlere anın formülünü vermiştim. Neydi anın formülü? Her an kendinden öncekinin sonucu, kendinden sonrakinin ise sebebidir. Yani her şey anda gerçekleşiyor demiştik ve anın önemini, şimdiki anın önemini ikinci videomda rezonansı etkileyen en önemli gerçeğin bu olduğunu detaylı bir şekilde anlatmaya çalışmıştık. Şimdi ben o videoda anı anlattım. Anın öneminden bahsettim. Her şey anda gerçekleşiyor. Her şey, her ne oluyorsa anda oluyor dedim ya. O zaman dedim ki ben kendime, şimdi Zeynep bir video içeriği yazıyorsun ve bu içeriği şu an yazmaya çalışıyorsun. Evet, dışarıyı izliyorsun. Evet, kahveni yudumluyorsun. Evet, elinde bir kağıt ve kalem var ve şu anda bu içeriği düşünmeye çalışıyorsun. Anda mısın? Andasın. Peki her şey anın içerisinde diye anlattın ya takipçilerine. Tamam, o zaman senin aramış olduğun 5. video içeriğinde şu anda anın içerisinde saklı oluyor o zaman dedim. Hadi bunu anlat o zaman. Bunu nasıl anlatabileceksin? Bunu nasıl fark ettirebileceksin insanlara diye düşünüyorum ben böyle soru cevap şeklinde. Yani diyorum ki senin cevabın anda saklı. Bak bakalım anda, şu anda neler oluyor? O anda kendime döndüm ve bakmaya başladım. Peki dedim, şu ana bak. Ne yapıyorsun? Kulağımda Enigma müzik dinliyorum. Üzerimde mor renkli bir tişört var. Yazı yazmaya başlamadan önce bir gardenya kolonya sürünmüşüm ve acı bir kahve içiyorum. Peki şu an yaptığım şeylere baktım. Şu an yaptığım bu saymış olduğum şeyler bir zamanlar hiçbir şekilde içmediğim acı kahve, giyinmediğim mor renk, kokusundan nefret ettiğim ve yaşlı kokusu olarak düşündüğüm, hani Bellissima veya bu neydi? Bir tane parfüm var yeşil şişeli. Klasik Dolce. Klasik Dolce parfümüne benzeyen bir koku ve kulağımda gençken hiç dinlemediğim, annemin, abimin çok sevdiği, evde bunun CD'si vardı. Onlar dinlerdi ama ben hiç sevmezdim. Enigma müzikleri var. Aa, bir dakika dedim, yani benim daha önce yapmadığım şeyleri şu anda yapıyorum. Gençken şekerli kokuları severdim. Tabii şu anda hala genciz ama ne diyebiliriz? Böyle ergenlik çağındayken şekerli kokuları severdim. Ergenlik çağındayken şekerli kahveleri severdim. Ergenlik çağındayken mor rengi hiç sevmezdim. Siyah, yeşil ya da gri tonlarını çok severdim. Ve ergenlik çağındayken punk müzik, rock müzik, metal müzik dinlerdim. Böyle enigma tarzı, mistik, ezoterik ya da böyle kilise müziğine benzeyen ağır ritimde ilerleyen müzikleri hiç sevmezdim. Daha hareketli, daha canlı, daha böyle haşin müzikler hoşuma giderdi. Ya da gençken, yani o ergenlik çağındayken çok aşırı derecede sosyaldim. Çevremde çok fazla insan vardı ve çok fazla kulübe, derneğe üyeliğim vardı. Çok fazla koşturmacam vardı. Çok fazla arkadaşım vardı. Ama mesela şu ana bakıyorum, sessizliği, sakinliği ve yalnızlığı çok seven birisi haline gelmişim. O an işte dedim, anlatacağım şeyi buldum. Her şey andadır diyoruz ya. Geçmişte, gelecekte her şey şu an şekilleniyor. İşte aradığım sorunun cevabını da şu anda buldum ve dedim ki ben eski ben değilim. Sen de eski sen değilsin. Ve bu anlatacağım örnek işte sizlerin de hayatlarında kendinize baktığınız zaman rezonans kanununu anlayabilmenize olanak tanıyacak. İşte geçen de paylaştım yine Instagram'da, Efes'e gittiğimizde 2019'da da gittiğim yılın fotoğrafını paylaştım ve hikayede paylaştım ve şöyle dedim. Bence bana göre eski gittiğiniz yerlere tekrar gidin. Oraları tekrar görün. Çünkü ilk gittiğiniz sizle daha sonrasındaki gittiğiniz siz aynı olmayacak. Aynı gözle görmeyeceksiniz. Daha farklı bir gözle bakacaksınız. Daha farklı bir şekilde algılayacaksınız o durum, o olay, o tarihçeleri. Tabii eğer ilginiz varsa. Yani bu sadece antik yerlere gitmekle alakalı değil. Bir yere gittiniz, çok beğendiniz, gezdiniz, gördünüz. Daha sonra oraya tekrar gittiğinizde aynı siz formatında gitmiyorsunuz. Farklı bir siz formatında gidiyorsunuz. O yüzden mesela bunu ben filmlerde de her zaman derim. Yıllar önce seyrettiğiniz ve çok hoşunuza giden filmleri tekrar izleyin. Çok farklı bir bakış açısıyla göreceksiniz. Yıllar önce okuduğunuz kitapları tekrar okuyun. Çok farklı bir bakış açısıyla okuyacaksınız. Yıllar önce gittiğiniz yerlere tekrar gidin. Çok farklı bir gözle göreceksiniz orayı. Ya da yıllar önce dinlediğiniz müzikleri tekrar dinleyin. O zamanki o aşkla, şevkle, o duygusal yoğunlukla dinlediğiniz şeyler bakın bakalım şu anda aynı yoğunluğu size veriyor mu? İşte burada ne ortaya çıkıyor arkadaşlar biliyor musunuz? İşte rezonans kanunu burada çok net ortaya çıkıyor. Neydi rezonans kavramı?
İki nesne veya olgunun uyum içinde olması ve birbirini etkilemesiydi. Dolayısıyla o zamanki zevklerim, tercihlerim, seçimlerim, duygum, düşüncem, yaşayış şeklim veya dünyaya bakış açım o anki rezonansımla uyumlu kişileri, olayları, durumları kendine çekiyordu. Yani benim o anki rezonansım kendine uygun rezonansları buluyordu. O zamanlar coşkulu, enerjik, çılgın bir rezonansla titreştiğimde bu rezonanslara uygun tavır, davranış, seçimler, olgular gerçekleşiyordu hayatımda. Çünkü baktığım gözlük, dışarıya bakmış olduğum algım bu olgulara göre şeyleri süzüyordu hayatımda. İşte titreşiyor diyoruz ya. Veya o ergenlik çağında diyelim mutsuzdunuz, depresiftiniz, neşesizdiniz, keyifsizdiniz, travmatiktiniz. Dolayısıyla o rezonansınıza uygun sizi değersiz hissettirecek kişileri çekiyordunuz, olayları yaşıyordunuz veya deneyimliyordunuz. O rezonansınıza uygun giyiniyordunuz. O rezonansınıza uygun auranız düşüktü veya o rezonansınıza uygun kendinizi güzel hissetmiyordunuz veya o rezonansınıza uygun arabesk müzikler dinliyordunuz. Çünkü sizin titreşiminiz bunlara uygundu. Hani diyoruz ya, ilk videoda da çok detaylı anlatmıştım. Sen ne halisen onu çekersin diye tasavvufta söyleniyor. İşte bunun anlamı sizin o anki enerjiniz, titreşiminiz, bakış açınız, algınız, seçimleriniz, davranışlarınız ve bunlara uygun olan çekmiş olduklarınız. İşte rezonans bu anlama geliyor. Mesela bakın, kendi hayatınızdan çok net örneklendirebileceğiniz şunu anlatayım size. Bir zamanlar dedik ya, depresiftiniz ve ne bileyim aşk acısı çekiyordunuz veya ailesel bir probleminiz vardı veya çok sevdiğiniz birisini kaybetmiştiniz vesaire gibi acılarınız vardı. Arabesk müzikler dinliyordunuz ve o an o müziği dinlediğinizde o müzik o an size o kadar iyi geliyor. Sizi böyle acınızı öyle bir depreştirip yaranıza tuz basıyordu ki o acı çekme esnasını en derinden hissedebiliyordunuz. Çünkü sizin o acınızla o arabesk müziğin titreşimi birbiriyle uyumluydu. Şimdi gelelim günümüze. Siz mutlusunuz, keyiflisiniz. O acılar geçti diyelim. O mutsuzluklar kalktı diyelim. O müziği denk geldiniz ve dinlediniz diyelim. Bakın şu olabiliyor. Ay, ben bu müziği mi dinlemişim? Ben bu müziği dinlerken mi zevk almışım? Bu nasıl bir müziktir diye düşünüyor olabilirsiniz. İşte arkadaşlar, o anki sizin titreşiminiz o müziği çok beğenirken, çok etkilenirken, çok içselleştirirken şu anki sizin titreşiminiz o müziği çok saçma, absürt veya iç karartıcı bulabiliyor. İşte sen eski sen değilsin. Senin o anki rezonansın şu anki rezonansınla bir değil. Hatırlıyorsun, o an çıldırıyordun o şarkıya. Bizim zamanımızda biliyorsunuz kasetler vardı, CD'ler vardı arkadaşlar.
O Walkman'lerimiz vardı. O Walkman'lere kasetlerimizi takar, dinlerdik. Hatta o kasetleri, diyelim ki çok sevdiğimiz bir şarkı var. Kaseti ne yapardık? Kasete kalemi takardık ve o şarkıyı tekrar dinleyebilmek için pilimiz de çok fazla gitmesin diye kaseti kalemle şöyle devamlı çevirirdik. Sonra tekrar Walkman'imize takar, aynı şarkıyı tekrar dinlerdik. Tekrar, tekrar ve tekrar dinler. Çünkü o anki titreşimimiz o şarkıyı istiyordu. O şarkıyı çekiyordu kendine. Bakın bu çok basit bir örnek ama işin detayını anlamanız için mükemmel bir örnek. Şu anki tercihlerim belki yarın aynı olmayacak. Şu an mesela gardenya kolonyası beni alıp götürüyor. O çiçek kokusu çok hoşuma gidiyor. Ama eskiden ben bu kokuyu yaşlı kokusu olarak algılardım. Kadın kokusu olarak görürdüm ve ağır gelirdi bana. Daha böyle şekerli, daha böyle ne diyebiliriz? Böyle sakız gibi veya meyveli kokular hoşuma giderdi. Ama şu anda gardenya gibi bir çiçek kokusu çok hoşuma gidiyor. Çünkü şu anki titreşimim ona uygun. Yarınki titreşimim belki baharatlı kokulara, odunsu kokulara gidecek, bilemiyorum. Ama şu anki titreşimim bu kokuya uygun olduğu için anda bu şekilde hissediyor ve buna uygun şeyleri çekiyorum. Ya da yine herkesin hayatında içselleştirebileceği bir örnek daha verelim. <laughs> Genelde arkadaşlarımız eski erkek arkadaşlarına baktıklarında, fotoğraflarını gördüklerinde veya akıllarına geldiklerinde veya bir yerde karşılaştıklarında ay ben bundan mı etkilenmişim, ben bunun nesini sevmişim veya ben bunun neyine koşmuşum diye söylerler. Arkadaşlar o anki titreşiminiz o kişinin titreşimine uygundu. Şöyle söyleyelim, o anki alman gereken tekamül derslerin, yani ruhsal olgunlaşma derslerin o kişide saklıydı. O kişi sana hayatının belki de en büyük dersini verdi. Tabii bunu sen ders olarak görebildiysen, sen onunla yaşadıklarını bir sonraki ilişkinde diyelim ki yaşamak istemedin. Dolayısıyla ondan alman gereken dersleri aldın ve farklı bir bakış açısıyla yoluna devam ettin, direnç göstermedin diyelim. Dolayısıyla o anda kısır döngü bozulur. Yani aynı şeyi tekrar tekrar yaşamazsın. Ama diyelim ki sen o ilişkinde bir ders almadın. Bir sonraki ilişkinde de aynı şeyi yaşadın. Bir sonrakinde de aynı şeyi yaşadın ve bir sonrakinde de aynı şeyi yaşamaya devam ettin. Bu döngü hep bu şekilde ilerledi gitti ve sen çok yoruldun, çok hırpalandın. Neden benim başıma devamlı bunlar geliyor? Neden bu tarz kişileri çekiyorum dedin. İşte bir şaman öğretisi her zaman der ya, ders sen öğrenene kadar devam eder. O kısır döngülere çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bu ve buna benzer deneyimleri, düşünceleri olanlar aşağı yorum olarak bıraksınlar. Bütüne katkımız için gerçekten bu yorumlar çok okunuyor ve başkalarına da ders oluyor. O yüzden bir kısır döngü olabilir hayatınızda. Bir bakış açısı değişikliği olabilir.
hayatınızda. Ruhsal tekamül yolculuğunuz olabilir. Bizlerle paylaşabilirsiniz. Bütüne katkısı olması açısından gerçekten çok faydalı oluyor. Yazmış olduğunuz yorumlar çok okunuyor, çok beğeniliyor ve başkalarına da ders oluyor. İşte bu noktada yine çok meşhur şu söz ortaya çıkıyor. Sen değişirsen dünya değişir. O yüzden sen aynı sen değilsin ve zaman içinde zevklerin, renklerin, tercihlerin, duyguların, düşüncelerin değişime uğruyor. Ve bu değişimler arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ruhsal gelişiminizle paralel bir şekilde ilerliyor. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Her dönemin, dolayısıyla da buna uygun her rezonansın kendine özgü güzellikleri ve değerleri var. Hep şunu söylerim, keşke dememek gerekir. Hani deriz ya, şimdiki aklım olsaydı o zamanlarki yaptıklarımı yapmaz. Ama ben de şunu derim, o zamanki yaptıklarını yapmasaydın da şimdiki aklın olmazdı. Dolayısıyla keşke diye bir şey olmayacak arkadaşlar hayatımızda. Yaşadığımız zorluklar, sıkıntılar, yanlışlar, hatalar vesaire o anki ruhsal tekamülümüz için geçerli olan şeylerdi. Önemli olan o durumdan ders alıp farklı bakış açısıyla bir sonraki anımızı inşa edebilmek. Biz o zamanki o hataları, o yanlış tercihleri yapmasaydık şu anki biz olmazdık. Dolayısıyla o hatalara, o yanlış tercihlere teşekkür etmemiz gerekiyor ki ruhsal olgunlaşma yolculuğumuzda bize çok büyük katkıları olduğu için. İşte az önce de dediğim gibi önemli olan o hatalardan ve yanlışlardan ders alıp bir sonraki anı doğru bir şekilde şekillendirebilmek. Ama ders almazsanız kısır döngü devam eder ve ders siz öğrenene kadar devam eder. Evet, hatalar bir kez yapılır ama tekrar tekrar tekrarlanıyorsa orada değiştirilmesi, dönüştürülmesi gereken bir bakış açısı olmalıdır. Yapmış olduğunuz hatalara teşekkür edin. Yapmış olduğunuz o hataya teşekkür edin. Karşınıza çıkan o yanlış kişiye teşekkür edin. Yaşadığınız o zorluğa teşekkür edin. Mutsuz olduğunuz o ana teşekkür edin. Çünkü sizin siz olmanızda şu anınızı etkileyen en önemli şey oradan çıkartmış olduğunuz ve şu anda o bakış açısına sahip olduğunuz bilincinizdir. Ve sonuç olarak arkadaşlar, ben eski ben değilim demek bir eksiklik değil, tam tersine bir değişim ve sürekli gelişim göstergesidir diyorum. Evet arkadaşlar, benim bu haftaki anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Umarım hoşunuza giden ve işinize yarayan bir video olmuştur. Videolarım, video içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın diyorum.
Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz diyorum. Evet, yine yorumlarda buluşalım diyorum. Sizlerin de bugünkü anlattığım konuya özel yaşadıklarınız, başkalarına aktarmak istedikleriniz, paylaşmak istedikleriniz, sormak istedikleriniz, aklınıza takılan konular veya bütüne katkısı olması açısından paylaşmak istediğiniz durumlarınız varsa yorum olarak bırakmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video içeriğimizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.